Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün çok değerli başkanı, Gazi Üniversitemizin çok değerli rektörü, Gençlerbirliği Kulübümüzün çok değerli yöneticileri, kulübün üyeleri, değerli hocamın ifadesiyle Gençlerbirliği sevdalıları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Gençlerbirliği'nin doksan dokuzuncu yılını kutluyorum. Nice nice asırlara başarıyla, coşkuyla erişmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Gazi Üniversitesi Rektörümüze de çok teşekkür ediyorum. Ankara'mızın güzide kulübüne ev sahipliği yapıyor. Gerçekten çok önemli. Onu da gönülden kutluyorum. Değerli dostlar, ben tıp doktoruyum. Bugün biliyorsunuz on dört Mart. on dört Mart Tıp Bayramı. Esasında on dört Mart o dönemde doktorların devletimiz, milletimiz, bayrağımız için bir direnişinin sembolü niteliğinde on dört Mart'lar Tıp Bayramı olarak kutlanıyor. Ama on dört Mart benim hayatımda başka anlamlar da içeriyor. Evlilik yıl dönümüm. Aynı zamanda oğlumun da doğum günü. Şimdi on dört Mart Ankara'nın köklü kulübü Gençler Birliği'nin doğum günü. Ankara'nın en köklü üniversitelerinden birisi olan Ankara Üniversitesi'nin rektörü olarak on dört Mart'ın hayatımıza bir anlamı daha oldu. Nice on dört Mart'lara inşallah başarıyla, mutlulukla erişmek dileğini sunmak istiyorum. Ben bu vesileyle kısa bir bilgi de arz etmek isterim. Niyazi Aktaş Başkanım benim dostum. Aynı zamanda birinci Organize Sanayi Başkanı. Birinci Organize Sanayi'de bizim bir okulumuz da var. Meslek Yüksek Okulumuz. Sağ olsun o okulumuza da ev sahipliği yapıyor. Oradan mülhem bir dostluğumuz var. Ama bu dostluğumuzu biz Ankara Üniversitesi ile Ankara'nın köklü kulübü Gençlerbirliği arasında bir protokolü de döktük. yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde bir protokol yaptık Ankara Üniversitesi ile Gençlerbirliği Kulübü arasında. Gerçekten çok önemli protokoldü. Protokolde yazan çok önemli eğitim maddeleri var. Ama ayrıca Gençlerbirliği olarak ziyaretimde onu da müşahede etmiş olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Burada Gençler Birliği'nin yeni üyelerinin de varlığını biliyorum. Onlara da bilgi vermek istiyorum ve hakikaten bir tıp doktoru ve bir üniversite rektörü olarak bundan da çok gurur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Nihayetinde burada gördük. Sportif başarılar var.
U E F A'da uykusuz geceleri ben de hatırlıyorum. Sporting Lizbon'da Ali Tandoğan'ın frikikten attığı golü ve o başarıları uykunuzu feda ederek o başarıları yaşamış olmanın gururunu hepimiz yaşıyoruz. Ama bir spor kulübü sadece o doksan dakika bir topun peşinde iki gol attığımız zaman kazandığımız bir hadise değildir. Bakın, Türkiye'de spor çok önemli, futbol da çok önemli ve genç kitle de futbolla yatıp futbolla kalkıyor. O genç kitleyi aynı zamanda sporun güzelliklerden istifade ettirerek bir takım zararlı alışkanlıklarını korumak lazım. İşte Niyazi Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Esra Hanım'la da e, çok yoğun bir çalışma içerisine girdik. Gençlerbirliği Spor Kulübü aynı zamanda Türk gençliğinin uyuşturucu batağına gitmemesi, gidenleri de kurtarması adına çok önemli bir sosyal sorumluluk projesi yürütüyor. Gerçekten bunun çok ama çok önemli olduğunu, en az o sportif başarılar kadar önemli olduğunu da düşünüyorum. O yüzden Gençlerbirliği Spor Kulübü'nü gönülden kutluyorum. Biz beraber çalışmaya başladık. Sizler de destek olursanız inşallah gençler için hem sportif başarı hem de onların hayata bağlılığını, daha güzel bir hayat yaşamasını birlikte temin ederiz diyorum. Ben bu duygularla Gençlerbirliği Spor Kulübü'nün, Cumhuriyetimize yaşı kulübümüzün doksan dokuzuncu yaşını kutluyor. Nice güzel sportif ve diğer alanlardaki başarılarıyla yeni asırlara adım atmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.